Bildiğiniz gibi Bitcoin, pardon Solana, Bitcoin ve Ethereum'a karşı bu sene daha iyi bir performans gösterdi. Soru şu: Solana bu performansını devam ettirebilecek mi? Yeni gelen developerlar hangi ağı tercih ediyor? Yani bu çok önemli bir soru. Layer one'ların hepsini birer dükkan olarak düşünürseniz hangi pazar yerinde gelip dükkanını açmaya çalışıyorlar? Şimdi Sahra çölünde kimse gidip de mesela Sahra çölü dediğimiz hangi proje? Starknet iki sene önceki halinden bir, bir haber, bir, bir gelişme yok. Scroll mesela hiçbir gelişme yok. Gidip de dükkan açmak isterseniz Sahra çölünde mi açarsınız? İşte sallıyorum İstanbul'da mı açarsınız gibi düşünmek gerekiyor. Çünkü son gelen projelere bakın. Pudgy Penguin, sonra aklıma gelmedi. Mesela Ionet, DePIN projesinde, sonrasında Pub nokta fun. Yani aklıma gelebilecek bu sene bütün e, inovatif dediğimiz fikirlerini hayata geçirmek isteyen insanlar genelde Solana'yı tercih ediyor. Bir de neden insanlar hani gelip Solana'da build ediyorlar da neden Solana'da build ediyorlar? Bunun bir nedeni olması lazım. Tamam, kullanıcı orada var. Hepimiz biliyoruz kullanıcının orada olduğunu. İşte meme hype'ı birazcık daha insanlara yakın bir chain. Çünkü kullanması kolay. Yani bugün iki üç gün önce Fuel airdrop'unda, yani dört yıllık DeFi tecrübem var. Bütün hayatımı, paramı DeFi'den kazanmış biri olarak söylüyorum. Fuel cüzdanı beni çıldırttı. Yani Starknet'in Argent'ında da bakın, bakın donuyor sürekli. Yani bu tarz sorunlar yaşatmıyor Solana size. Basıyorsun, onaylanıyor. Ağ çöktüğü dönemlerde oldu mu? Oldu ama şu an en çok kullanıcıya sahip olması ve en çok kullanıcıya, en çok insanların olduğu e, chain olmasına rağmen şu an düzgünce çalışıyor. Yolda bu tarz sorunlar olması gayet normal. Ethereum'da iki bin yirmide mi ne? iki bin yirmi birde mi? Ondan önceki iki bin on yedide olması lazım. İlk N F T, bir tane N F T vardı, adını unuttum şimdi. N F T mintlenirken o da donmuştu mesela, çökmüştü. Yani dolayısıyla böyle şeyler çok yani gelişti. O sorun var ve çözülebiliyorsa, ekip tarafından çözülebiliyorsa çok sorun değil. Şimdi para buraya akıyor. Kullanıcılar buraya akıyor. Developerlar buraya akıyor ve şu an gördüğünüz gibi son üç aylık dataya baktığınızda paraya hangi ağına ağ akıyor ve hangi ağdan çıkıyor. Base'e para akıyor. E, Base'de ne var? A I Agent hype'ını göğüsledi Base. Meme coin hype'ını göğüsledi Brett sayesinde. Solana'da aynı şekilde bakın, Solana'da para akıyor. Kullanıcı akıyor, developer akıyor. Solana'da bir de şu güzel. Mesela bundan önceki hype neydi? A I'di. Ondan önceki neydi? Meme'di. Hepsinde Solana var. E, R W A deseniz yine benzer şekilde R W A projesi gelişen mesela Parcel vardı. Ne yaptı? Solana'yı tercih etti. Yani yeni gelen her proje bir şekilde Solana'yı tercih etmek istiyor. Bunun nedeni ne? Para akıyor. Kullanıcı var, developer geliyor. Dolayısıyla ben Solana'nın başarısını devam ettireceğini düşünüyorum. Peki burada ya tamam, metrikler çok güzel. Projeler geldi burada geliştirmeyi tercih etti. Ama bu projeler bu işten para kazanıyor mu? Yani bu projeler Solana'yı tercih ediyor da gerçekten tercihleri doğru mu? Bunu da görmemiz gerekiyor. Bakın mesela burada diyor ki Solana iki bin yirmi dört yılının ocağından bu zamana, yani diyelim ki bir yıldır Bir yıldır Solana on beş x gelirini, yani on beş kat gelirini katlarken Solana ekosistemindeki projeler gelirini on dört kat katlamış. Yani bu projeler burayı boş yere de tercih etmiyor. Tamam, bütün datalar. Ben şey görüyorum. Hani diyorlar ya, e, Solana'da fake T X çok fazla. Evet doğru. Fake T X, T X var. Gidin bir meme, meme coin'e, e, hacim fazla göstermek için gö-, ortada çıkıyor yani. Direkt görebiliyorsun o fake T X'i. Ama adamlar para da kazanıyor. E, para da mı fake? Yani dolayısıyla para da kazanıyorlar. En güzel is-, yani en güzel istatistiklerden biri de bu. Çünkü para kazanıyorlar adamlar. Peki buradaki D A P'ler ne kadar kazanıyor? Birazcık da ona bakalım. Şu en çok para kazanan projeler şöyle bir ay içerisinde bakalım. Tüm ekosisteminde. Tüm ekosistemde. Şuradan otuz günlüğe yaptık. Şimdi DeFi'lamadan gösteriyorum. Siz de bu metriğe erişebilirsiniz. Bakın Tether'i saymıyorum zaten. Ethereum. En çok bir ay içerisinde kazanan para Ethereum. iki yüz yirmi dokuz milyon dolar. Sonrasında Solana ekosisteminin, e, Liquid Staking, Restaking projesi Jito yüz seksen milyon dolar para kazanmış. Solana yüz yetmiş altı milyon dolar para kazanmış. Solana dikkat ederseniz Jito'dan daha az para kazanmış. Nedeni ise Solana'da transaction fee işlemleri çok ucuz, bedava neredeyse. Yine beşinci, beşinci uygulama ne? Ee, Raydium. Solana'nın en büyük D E X'lerinden biri. yüz yet-, yüz altmış yedi milyon dolar. Sonrasında Uniswap geliyor. Sonrasında Ethena geliyor. Ve sonrasında tekrar, e, ilk ona şöyle bakalım. İlk on içerisinde bir, iki, üç, e, dört proje Solana'ya ait. Solana ekosistemine ait. Buradaki projeler de para kazanıyor. Bir de şu metrik çok güzel. Yani bu metrik benim bayağı hoşuma gitti Solana hakkında. Tüm ekosistemde, tüm Layer one'larda dönen bütün T X'lerin üçte ikisi Solana'ya ait. Bu metrikleri elimize aldığımızda Solana buradan A T H'ı da geçeceğine inanıyorum artık. Şöyle bir grafik olarak da bakalım hangi bölgelerden iyi bir alım yeri olabilir. Şimdi şu grafiğe baktığınızda şuradaki düşen kırılmış trend. Şu bölgenin bence çok uzakta değiliz. Şu bölgenin iyi bir alım bölgesi olacağını düşünüyorum. Eğer bu bölge kırılırsa zaten ilk göğüsleyecek olan yer günlükte iki yüz günlük S M A. Dolayısıyla bu da bayağı, gayet, gayet sağlam destek pardon. Şuradan alırsınız ilk desteğinizi. Daha sonrasında dersiniz ki şuraya kadar, şurada da ikinci kademeli alımımı yaparım. İkinci kademeli alımınızı da yaparsanız baktınız piyasa iyice salıyor. O zaman, e, yüzde kaç zararla satmış olursunuz bakalım. Yani bence her türlü kripto piyasasında girilebilecek bir risk. Yani yüzde altı bile değil. yüzde beş riskiniz var burada. yüzde yedi. Ama bu şu demek değil yani gidip de yirmi x long açın değil. Ben long short kesinlikle açmıyorum. Yani benim e, yapmadığım şey. Çünkü paranı kaybetme düşüncesi şu boğa sezonunda bir dolar on dolara değer olabilir. Bir tane ön satış yakalarsınız yüz dolarınızı bin dolar yaparsınız. iki bin yirmi bir yılında ben ne influencer'dım, ne influencer'dım ne bir şeydim ama Star Atlas ön satışına girdim. yüz otuz sekiz dolarım. yüz otuz sekiz, yüz otuz sekiz, e, pardon, on üç bin dolar oldu.
Demek istediğim şey, bu boğada ne yaparsanız yapın para kaybetmeyin. Yani long short'ta para kaybetmenin en hızlı yolu. Dolayısıyla bu işe hiç girmeyin. Ben diyorum ki spot'ta yüzde beş risk çok temiz bir risk Solana için. E, dilerseniz hani bir bakabilirsiniz. Solana analizimde şimdilik bu kadardı. Yani birçok proje Solana'yı da build etmeyi tercih ediyor. E, developer oraya geliyor. Her şey güzel gidiyor açıkçası Solana'da. Eğer Solana üzerine bir e, düşünceniz varsa, e, Solana üzerine bir sorunuz varsa cevaplamak isterim.